Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyorum. Video çekesim gelmişti. Artık video çekmek istiyorum. Yeni karakterimiz Meeple'yi açtık. 27 karakterimiz oldu toplamda. Haydi şeyi seçelim bari. Başlayalım. Haydi bakalım. Başladık. Başladık Brawl Stars'ı. Mega kutu açtık. Altını yolla. <laughs> Şöyle vuruyorum. Şey yapacağım. Ulti kasıp yanıma getirmeye çalışacağım. Gel lan buraya. Yiyorsa gel. Gelme daha. Tamam gelme kardeş. Gelme abla gelme. <laughs> Lan gelme. Gelmeyin. Yemin ederim böyle kalırım ha. Lan. Neden? Orayı kırdı. Lan ben öleceğim. Kaçmam gerek. Her neyse şey kasalım. Ya oğlum gelme gelme. Orayı çok güzel kırdı ya. Çok hoşlandım. Gel lan buraya. Gelme daha. Neden? Orayı da kırdı. Şunu ben alsam. Lütfen abi öldürme beni. Çok sevindirirsin öldürmezsen. Girdim, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Daha gelme, tamam abi gelme. Yanlış yaptık abi. Gelme. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık diyorum abiciğim. Yanlış yaptık. Tamam gelebilirsin, hadi lan gel. Lan. Yürü git. Şunu da ben alayım. Ona tek attım. Tekrardan girelim. Tamam gelmene gerek yok.
Gel. Gelme gelme. Tamam. Yardım edeyim abicim sana. Uçacak şimdi. Kaçayım ben de. Öleceğim yoksa. Hep yakınına vuruyorlar. Daha başka hiçbir şey yaramıyorlar. Gel lan. Yiyorsa gel lan. Gel lan. Lan öldüm. Öyle demeyecektim işte. Ona robotunu çağırmış. Güçlü bir robotunu çağırmış. Bari yakınına gitme. Hadi 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doğdum. Ben de tam dibinde doğdum. Gel. Gelme. Yiyorsa gelme. Beni seviyorsan gelmesin. Kardeşim git. Ve girdim. Ben kaçıyorum yavaştan. Hepinizi çok çok seviyordum. Hop. Hadi gel lan. Gelme. Ama sen gelme. Tamam. Oh acıdı. Yiyorsa gelme lan. Yiyorsa gelme lan deyince gelmiyor bak. Ne kadar da akıllıyım. Çok akıllıyım lan ben. 20.000 vurmuşum. Ana görevim mi varmış? He, bir zafer kazan. Tamam. Hadi lan gizemli. Gizemli de. Hiç gizemli olmadı. Daha ne varmış? Onda. Daha başka tamam. Haydi bakalım. Maalesef biz zarları şey yapamıyormuşuz, onlar yapabiliyormuş. Yani Supercell. Bu duruma üzüldüm. Keşke biz yapsaydık. Öleceğim lan. Ölmem lan ben.
Tamam. Buradan da vuramıyorum ki. Gelmek istemiyorum. Öldüremedi. Ağlama. Al. Al sen. Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Gelme be. Ne işin var ki? Beni sevmiyor bu. Tamam. Canımı yükselttim az da olsa. Robotları da hiç vuramıyor. Hadi. Hop. Lan. Böyle de vuruyormuş bana. Lan öleceğim öleceğim. Hayır hayır. Beni seviyor musunuz ya? Lan. Boss öfkelendi. Boss öfkelendiyse robotları da çılgına dönmüş olacak. Neden? Vuramadı hala. Vuramıyor. Aa, vurdu. Vuramadı. Gel lan. Ya oğlum kaybedeceğiz gibime geliyor. Lan. Ben kaçar. Ben şu yükü alır. Ve ben tekrardan kaçar. Oğlum gelme gelme. Pişman olacağım. Gelme sen de. Pişman olma. Niye ben duvarın arkasından vurmuyorum ki? Duvarın arkasından vurabilen karakterlerimiz var. Aa, ölüyordum. Her neyse ben kaçtım. Kaçamadım. Lan kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. Lan yürü git. Ağlama. Hadi oyna. Gel hadi gel. Ağlama oğlum, hadi oyna. Şimdi ben ağlama, hadi oyna. Oğlum gel. Lan. Nerede lan bu? Her neyse ben de şunu halledeyim. <laughs> Öldü. Yiyorsa gel lan. Gelmiyor, korkuyor.
Geliyor. Korkmuyor. Korkak tavuk değilmiş. Korkak tavuk değilmiş. Ben de hiç isabet ettiremedim. Beni seviyorsanız yorumlara kalp atın. Ve ölecektim. Ölmedim. Aa, ölüyordum. Ölüyordum. Kaç. İyi lan. Baba Piro gibi oynuyorum lan ben. Ne biçimde oynuyorum lan ben. İş gibi oynuyorum. Hiç ölmedim. Yiyorsa gel. Hop. Lan. Öldüremedi. Merhaba. Ben senden kaçıyorum, sen de beni kovalıyorsun. Çık. Lan. Ölüyordum. Ya yürü git. Kendinizi bir şey zannetmeyin. Ya duvarlarımı kırdınız. Neden duvarlarımı kırıyorsunuz? Şimdi. Koruyun bunu. Koruyun bunu. Beni de koruyun. Beni de koruyun. Lan yürü git. Alayım şunu lütfen. Kardeşim. Maalesef ki kaybedeceğiz. Bunlar beni salarsa tabii kaybetmeyiz. O iki taraftan da geliyorlar. Bak bak. Aga beni bir koruyun ya. Ben kaçtım. Gel lan yiyorsa gel lan. Yiyorsa gelme. Yiyorsa gelme. Tamam, öldüremedi. Lan. He, öldüremedi. Zaten ölmesine çok az kaldı da. Ben şu yükü alacağım. Hop aldım. Bütün yükleri ben alıyorum. Niye hep ben alıyorum? Takım arkadaşlarım da alsa ne olacak ki? Vuramadım. Ben bunu hala halletmeye çalışıyorum.
Aldık. En fazla vuran Oku, Aku, Kuku, her neyse. <laughs> Konuşamadım. Değişik bir ismi var çünkü. Şimdi şeyle tekrar oynayalım ya. Çok güzeldi. O 12 dakika olmuş hemen. Beni seviyorsanız yorumlara kalp atın. Tabii Ali'yi de seviyorsanız kalp atın. Onun için kırmızı atın, benim içinse mavi kalp atın. Ben de öldüm tabii. Çok kötü öldüm. Oğlum bu doğma süresi de ne biçim şeymiş ya. Rico bir şeyler yapsana, gitsene, saldırsana robota. Öf. Ulti kasmaya çalışacağım. Aa, İsmail diye bir ismi var. Ben İsmail ismini çok seviyorum. Çok hoş. Yiyorsa gel. Lan. İyi ki Supercell böyle şey yapmış da. Ben de ölmedim. Ölmeyen ben. Hop. Ana kaçamadım. Sen benim hiç umurumda değilsin. Gel. Ey mümin kardeşim, lütfen gelebilir misiniz? Hop kaçtım. Hoppala hoppala hoppala. Kaçtım. Boş öfkelendi tabii. Bana ne öfkeleniyorsun oğlum? Saldırma lütfen. <laughs> Gelsene ya. Bir vurayım. Kaçtın. Ah canım acıdı. Kaçmadı tamam. Lan gel. Vurmak istiyorum. Lan. He Allah. 500 can gitti sadece. <laughs> Lan. Vuramadı Allah. Ağla oğlum ağla. Ana arkadaşıma ne vuruyorsun lan? Takım arkadaşıma niye vuruyorsun? Vuramazsın. Tek bana vurabilirsin. Ben öleceğim.
Sen de niye geliyorsun? Ben de bir türlü vuramadım şuna. Git. Haydi. Gelsene. Nerede lan bu? Heh. Lan. Ya gelme oğlum, gelme gelme. Lan. Ağlama hadi oyna. Öleceğim ben. Aa, son anda kaçtım. Son anda kaçmadım tabii. Şunu ben alacağım. Ne vuruyorsun? Hayır, vurdu. Canımızı acıttı tabii. Anam öldüm. Niye ben öyle kaçıyorum ki zaten? Hiç anlamış değilim. Umarım ki ölmezsin. Ölme. Öldün. Ölmedi. Hayatta. Aferin lan sana. Hadi. 3, 2, 1, 0. Ha, doğdum. Lan. Bölse kaybediyorduk. Vuramıyor. Ya yürü git. Yürüyüp gitti. Aferin ona. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gelme. Vuramazsın, vurdu. Vuramadı. Ağlama hadi oyna. Lütfen artık su yükü alayım. Ne vuruyorsun ya? Ben sana hiç vurdum mu? Oha oğlum, sende kaç tane roket var? Abicim roket fırlatma. Saldır. Söyle. Takım arkadaşıma saldırmazsan sevinirim ama. Gel. Lan yuh. Bu ne öz? İki takım arkadaşım da öldü. Ne göre? Tek ben kaldım. Yanlış yere attı. Ben de kaçıyorum tabii. Roketlerinden. Roketleri çok kötü atıyor lan bu. Lan kaç. Üf, kaçtım. Ne kaçtı ama.
Vuramadım. Tabii. Oğlum ben sana daha yakındım. 3600 vuruyormuşum artık. Ben ölüyordum. Gelme gelme. Pişman olacağım. Hop. Kaçtım. Kaçtım. Hadi bakayım. Lan oğlum sen yine mi geldin? Sana gelme demedim mi? Ben kaçmak istiyorum abicim. Beni bir sal. Sal beni bir sal. Sal sal. Çok kötü atıyorsun lan roketleri. O nasıl atıştır? Ya oğlum saldıramıyorsun işte, kabul et lan. Allah Allah. Şuradaki şeyi de ben alayım. Gidin siz bir. 7 tane yük. Oh yeah. Takım arkadaşıma daha saldıramazsın lan. Lan öleceğim lan. Öldür lan şunu. Lan. Abo. Saldırma abo. Zaten öleceksin abo. Lan iki takım arkadaşım da ölmüş. Bay bay. Neden? Tamam sen gel. Sen gel, tamam sen gel. Sen benim hiçbir alakamda değilsin. Öldürme onu. Neden? Öldürdü. Ben şu yükü alacağım, gideceğim zaten. 10 yük. Geliyorum yardıma. Geleceğim de. Heh, sonunda. İkili yedi. Kaç şu an. Ben kaçamadım. Sen bir gel lan. Lan gel. Öldürmem gerekiyor seni. Öldü. Ya oğlum sen kaç roket atacaksın bana da? Ölüyordum. Heh, bir tane daha takım arkadaşım geldi. Gelmeyin. Ana sen hiç gelmedin lan. Oğlum bari hiç gelmeyin. Benim için daha iyi olacak zaten.
Ha, bir tane daha yük gelmiş. Alalım onu da. Aldım onu da. O yükü de alalım. Derken ölecektim. Öldüm. Neden öldüm? Kaçsana kaçsana. Niye kaçmıyor lan bu? Çok kötü oynadı. Maç kazanamadık. Kaç dakika olmuş? Şunu almamıza savaşmamız için çok az kaldı. Hem bu arada çok iyi. Bir bakalım kaç yükselmiş. Ha, iyi. Bir maç daha kazanırsak ilerliyor. Ve bitiyor. Zere geliyoruz. Neymiş bu? Hı. Artık 9 seviye. Bu karakter Mortis. Tabii. Biz yaparız. Mortis'i o kadar seviyeyi. Bir de Sally 9 seviye oldu artık. Buna da 2 tane aksesuar geldi. Milpi'ye alır almaz hemen 6'ya yükselttim. Her neyse kapanışı Frank'le yapalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynamıştık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.